Fikir Turu'nun yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihli Ukrayna yalnız mı kalıyor? Avrupa ve A B D'nin açmazı başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Doktor Can Kasapoğlu ve Peter Rach. Özetleyerek çeviren Mustafa Alkan. Seslendiren Nalan Güreş Demirel. üç Mart'ta A B D'nin Ukrayna'ya yönelik askeri yardımları askıya aldığını duyurmasının ardından Ukrayna'nın Avrupa'ya bağımlılığı kaçınılmaz bir olasılık haline geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, maden endüstrisiyle ilgili anlaşmayı imzaladı. Ancak bunun Donald Trump'ın kararını nasıl etkileyeceği belirsizliğini koruyor. Son gelişmeler Ukrayna'nın güvenliğini yalnızca A B D'ye emanet etmenin riskli olduğunu gösteriyor. Peki Avrupa'nın Ukrayna'da A B D'nin yerini alması mümkün mü? Daha önce Roma'daki NATO Savunma Koleji'nde Eisenhower araştırmacısı olarak görev yapmış ve Tallinn'deki NATO Siber Mükemmelliyet Merkezi'nde misafir araştırmacı olarak bulunmuş olan Hudson Enstitüsü kıdemli araştırmacı Doktor Can Kasapoğlu'yla aynı enstitüden Peter Rach, The National Interest için kaleme aldığı yazıda bunun üç yolu olduğunu ileri sürüyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Transatlantik ilişkilerde çalkantılar yaşanıyor. A B D ve Avrupa, Batı'nın Ukrayna ve Rusya'ya yönelik stratejilerinde görüş ayrılığı yaşarken, Avrupalı liderler A B D'nin güvenilirliğini sorguluyor ve Avrupa'nın stratejik özerklik kavramına yeni bir ivme kazandırmaya çalışıyor. Birçokları için bu kavram Charles de Gaulle'ün ünlü Brezilya tanımına benziyor. Geleceğin ideali ve hep öyle kalacak. Ancak Avrupa'nın stratejik özerkliğinin uzun vadeli beklentileri ne olursa olsun, yakın vadede Ukrayna'nın Amerikan silahları, stratejik destek ve istihbarat desteği olmadan Rus saldırganlığını savuşturması mümkün değil. Ukrayna için mücadeleden vazgeçilmediği sürece Avrupa ve A B D'nin önümüzdeki haftalarda ve aylarda sürdürülebilir bir işbirliği yolu bulması gerekiyor. Üç olası çözüm. Mevcut çıkmazın aşılması ve Ukrayna'ya desteğin yeniden başlaması için üç fikir öne çıkıyor. Bunlardan ilki Ukrayna'ya Amerikan silah ve teçhizatı satın almak üzere bir Avrupa fonu kurulmasıdır. Bu fikri hayata geçirecek kaynaklar mevcut. Örneğin Norveç bir virgül yedi trilyon euroluk bir varlık fonuna sahip olmasına rağmen Ukrayna'yı desteklemek için dört milyar eurodan daha az harcama yaptı. Ayrıca iki yüz milyar euro civarındaki Rus varlığı başta Belçika olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde dondurulmuş durumda.
Avrupalıların savunma harcamalarını arttırması yönünde her gün yeni haberler görüyoruz. Avrupalılar bu fonla Ukrayna için başka yerden temin edilemeyen Amerikan silahlarını satın alabilirler. Örneğin Türkiye dışında hiçbir Avrupa ülkesi Amerikan yapımı M yüz kırk iki HIMARS ve M iki yüz yetmiş gibi çoklu fırlatma roket sistemlerini M L R S üretmiyor. Benzer şekilde Avrupa, Rusya ve hatta Moskova'nın müttefiki Kuzey Kore'nin top mermisi üretimiyle rekabet edemiyor. A B D hava ve füze savunma sistemleri Avrupa'nın ikame edemeyeceği kritik bir alanı temsil ediyor. Bu tür bir destek A B D'nin diğer alanlardaki hazırlık durumunu etkileyebilir. Ancak Donald Trump gibi iş dünyasından anlayan bir A B D başkanının Ukrayna'nın zengin mineral kaynakları için bir anlaşma yapmışken A B D savunma sanayisine yapılan avro bazlı yatırıma karşı çıkması beklenmez. Washington'la Avrupalı ortaklar arasındaki işbirliğini güçlendirecek ikinci öneri, Ukrayna'nın eski Sovyet savunma sanayisi altyapısından Batı standartlarına geçiş yapmasını sağlamaktır. Danimarka'nın yüz elli beş milimetre NATO standardındaki Bohdana obüsü bu konuda örnek teşkil edebilir. Kopenhag, Kiev'e hazır topçu parçaları göndermek yerine Ukrayna savunma sanayisine üretim lisansı verdi. Artık Ukrayna ayda yaklaşık yirmi Bohdana silahı üretiyor. Danimarka bu silahları Kiev'den satın alarak Ukrayna ordusuna bağışlıyor. Bu model farklı silah sistemleri ve ortak girişimler için de geçerli olabilir. Ukrayna'nın batılı müttefikleri Kiev'e başlangıçta malzeme sağlayabilir veya üretim lisansı verebilir. Böylece Ukrayna kendi savunma kapasitesini arttırabilir. Bu yaklaşım A B D ve Avrupa'nın üzerindeki yükü hafifletirken Kiev'in kendi savunmasını sağlama yeteneğini de güçlendirir. Üçüncü olarak Ukrayna NATO ile ilişkilerini güçlendirebilir. İttifak üyeliği yakın gelecekte mümkün olmasa da Kiev, Haziran iki bin yirmiden bu yana geliştirilmiş fırsat ortağı E O P statüsüne sahip. E O P statüsü NATO ile işbirliğini arttırıyor ve Kiev'in daha etkin savaşmasına yardımcı oluyor. Bu işbirliğini yoğunlaştırmak için NATO ve Ukrayna iki bin yirmi üçte bir birlikte çalışılabilirlik konsepti üzerinde anlaştılar. Finlandiya örneği. Batı bu düzenlemeleri bir başlangıç noktası olarak kullanabilir. Örneğin Finlandiya E O P statüsündeyken NATO mukabele gücüne katılmıştı. Ayrıca Finlandiya üye olmadan önce NATO ile bir ev sahibi ülke destek mutabakatı imzalayarak müttefik kuvvetlerin tatbikatlar veya kriz anlarında Finlandiya topraklarında konuşlanmasına veya geçiş yapmasına izin verdi. Kremlin'in Belarus üzerindeki fiili kontrolü ve taktik nükleer silahlar konuşlandırma planları göz önüne alındığında NATO yeni kuvvet modeli kapsamında Ukrayna için üye benzeri bir ortaklık ve ev sahibi ülke desteği mutabakatını değerlendirebilir. Rusya bu adımlara karşı çıkabilir ancak Belarus'taki politikası Batı'ya ilerleme için güçlü bir neden sunuyor. Bu yaklaşım Kiev'deki NATO üyeliği beklentilerindeki hayal kırıklığını da azaltabilir.
A B D ve Avrupa için gelecek, pragmatik işbirliği ve yenilikçi finansal mekanizmalar gerektiriyor. Amerikan silahlarını satın almak için bir Avrupa fonu oluşturarak, teknoloji transferlerini kolaylaştırarak ve NATO ortaklıklarını güçlendirerek Batı, Ukrayna'nın egemenliğine olan bağlılığını gösterebilir ve jeopolitik açıdan kritik bir noktada transatlantik ilişkileri canlandırabilir. Aksi takdirde Rus saldırganlığının başarılı olmasına izin vermek Avrupa'nın güvenliğini tehlikeye atacaktır. Tüm farklılıklara rağmen A B D, stratejik çıkarlarının esasen Avrupa ile örtüştüğünü kabul etmelidir. Ukrayna'yı desteklemek yalnızca bir ulusu desteklemek değil, aynı zamanda Avrupa düzenini ve uzun süredir devam eden işbirliğinin kazanımlarını korumaktır. Doktor Can Kasapoğlu'yla Peter Rah'ın The National Interest'te yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metnin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.